Merhaba sevgili dostlar, Çok Oyun kanalından hepinize saygı ve selamlar olsun. Sevgili dostlarım, bugün sizlerle beraber Call of Duty Mobile Battle Royale çekeceğiz. Call of Duty'nin normal çok oyunculu modunun videosunu atmıştım arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Şimdi de Battle Royale demiştim o videoda. Battle Royale çekeceğim en kısa zamanda diye. Şimdi onu da çekeceğim arkadaşlarım. Yalnız videomuza başlamadan önce sevgili dostlarım kanalıma abone olmayı, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı tabii ki unutmayın. Ki biz de daha fazla içerik üretelim. Bizlere teşvik olsun arkadaşlarım. Arkadaşlarım hemen oyunuma geçmek istiyorum. Evet, Battle Royale moduna girdim. Ben dediğim gibi arkadaşlarım yeni başlıyorum Call of Duty'ye. Daha ikinci günüm Call of Duty'de. Daha yeniyim arkadaşlarım. Ben de siz gibi oyunu keşfetmeye çalışıyorum. Bakalım neler yapacağız Battle Royale'de. Nelere kadar gideceğiz. Bir deneyelim bakalım. Kaç kill alacağız, ne yapacağız? Sizlerle beraber hem Call of Duty'deki karakterlerimi hem de kendimi Call of Duty olarak geliştirmeyi düşünüyorum arkadaşlarım. Hep beraber yapacağız bunu. Bakalım başarılı olabileceğiz mi? Ara ara Call of Duty videoları atacağım arkadaşlarım. Çünkü ben Call of Duty'yi beğendim. Gerçekten sizin de oynamanızı tavsiye ederim. Hem görsel olarak çok iyi hem oyun içeriği olarak çok sağlam bir oyun. Evet, haydi. Evet, başlıyoruz sevgili dostlarım. Bakalım neler yapacağız Battle Royale'de. Haydi bakalım. Map'i daha fazla bilmiyorum arkadaşlarım şu anda. Map bana yabancı. Dün bir defa oynadım. Fazla şey yapamadım ama burası sanki farklı bir map gibi ama bakacağız bakalım arkadaşlar ne yapacağız. Bir şeyler yapabileceğiz mi? Evet, şu anda diğer oyuncuların gelmesi bekleniyor sevgili dostlarım. 43 saniyemiz var başlamak için. Burada neler varmış? Hiçbir şeyimiz yok. Ne güzel. Bomboş. <laughs> Bomboş bir sayfa. Sevgili dostlarım, ilk videomda söylemiştim Call of Duty'nin görselleri çok iyi diye. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir görsellik var oyunda. Şöyle size kısaca bir tanıtayım. Gerçekten bu adamlar bu işi yapmış sevgili dostlarım. Hakikaten çok güzel. Evet, şimdi başlayacağız galiba.
Welcome to Battle Royale.
Son 9, 8.
The match is about to start.
Yüzbaşı Battle Royale maçına hoş geldin. Hoş bulduk yeğen. Haydi bakalım. Yapıştır bakayım bizi bir yere.
Time for mission. Get ready.
Evet. Adamların uçakları bir de bir değişik ya.
Haydi bakalım gönder bizi. Evet arkadaşlarım, dediğim gibi haritayı biraz yabancıyım. Dün şu ortada bir yerde başlamıştım. Oradan devam etmeyi düşünüyorum. Şu sanırım Pipel'indi galiba arkadaşlar. Yani tam ismine bakmadım ama sanıyorum orası da farmdı. Şu farma doğru bir atlamak istiyorum bu defa. Evet, atlayalım bakalım. Evet, farma doğru ciddi bir dalış yapacağım. Evet, yapıştır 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 yapıştır. Ya bırak paraşütü arkadaş. Paraşütü direkt alayım ben. O bodozlama. Evet, hemen bakalım. Şuralarda silah. Ya şimdi bize var hiç silah olmayan bir yer geldi kesin ya. %90 ya. Burada bir tane silah bulamayacağım ben şimdi. Benim şansımdandır arkadaş. Oo, pompalı aldım. Arkadaşlarım ayak sesleri beni ürkütüyor. Neredesin? Sevgili dostlarım, burada bir yerde birisi var. Hop. Git buradan. Öldün, çık. Şu pompalıyı değiştireceğim arkadaşlarım. Hemen şunu değiştirelim. Evet. Mermilerimi toplayalım. Evet. Ne varmış? Bu neymiş? Yok. Bırak bırak. Tamam. Evet dostlarım, şuradan hemen diğer evlere bakayım. Şuralarda ne var ne yok. Çelik gerek. Evet, aldık. Birisi geliyor. Bir ayak sesi daha. Hop.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Ya buraya. Ya buraya. Git buradan. Evet, 2 killimiz var şu anda sevgili dostlarım. 2 kill'deyiz. Bakalım dayımda neler var neler var. Ya senin de bir şey yokmuş ya. Koş bakalım şuraya doğru. Şu karşıya bir gidelim arkadaşlar. Vallahi neresi gidiyorduk ah bu arada. Sevgili dostlarım, arkadan gelmiş dayım. Yapıştıracaktı bizi neredeyse. Şöyle bakalım ne var ne yok. Sırt çantası, bomba bomba falan filan.
Chip terminal is almost ready.
Haydi inelim.
Bir yerlerde kapışma var ama bizim arkadaş burada. Takım arkadaşım. Ne yapıyor sorularda onu da bilmiyorum ama şöyle bir bakayım.
The safe zone is collapsing.
Sağa sola. Gelsene hacı abim, gelsene. Aha, aha. Orada birisi var arkadaşlar ama şimdi oraya... Lan insan mı şuradan ya? Dur şöyle bir gideyim. Allah belaya gidiyorum arkadaşlar ama inşallah başımıza bir şey gelmez. Bizim yeğen savaşıyor çünkü. Yeğen demişim. <laughs> Takım arkadaşı. Hep bir ayak izi diyorum. Nerede? Burada bir yerde bir ayak izi var.
Reloading. Cover me.
Sevgili dostlarım birileri var burada. Burada bir yerde. Hop. Git buradan. 3 kill. Yine bir tane daha ayak izi var. Biri daha geliyor arkadaşlarım. Hop. Lan. Git buradan. Evet 4 kill sevgili dostlar. Sanırım biraz şov yapıyorum galiba. Yok. Silahım güzel, bunu değiştirmeyeceğim. Oğlum dur. Neyse devam edelim. Aa sevgili dostlarım sniper. Hemen şunu da değiştireyim. Evet bu kullanılır arkadaşlar. Evet. Devam ediyorum.
Airdrop has been delivered.
Ya acaba hadi gidelim hadi hadi. Hadi daha ne şey yapıyorum burada. Şu kırmızı kırmızı bir nokta var orada ama ne olduğunu anlayamadım arkadaşlar. Neyse bakalım devam edelim. Evet şöyle biraz çemberin ortalarına doğru gitmek istiyorum arkadaşlarım. Çemberin ortasına doğru gidelim bakalım biraz ne yapacağız. Burada muhtemelen birileriyle karşılaşacağız. Büyük ihtimal. Şöyle evlere doğru dikkatli olmam lazım biraz. Aha birisi. Evet güzel. Kim ateş ediyor?
Birisi ateş ediyor. Evet, şurada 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 gördüm. Evet, güzel. Bizim şey de iyi arkadaşlar. Body de iyi. Ben size söyleyeyim. O da fena değil. Biz bu oyunu alırız bugün. Evet, şu anda 69 kişi var arkadaşlarım oyunda. 69 kişiyle bakalım neler yapabileceğiz. Ya haydi la, ne yapıyorsun daha burada la? Deli, deli gibi koşuyor sağa sola ya. Aha. Bizim babuş birini daha yapıştırdı ha. Arkadaşlar. Vallahi birini daha yapıştırdı. Şöyle sağa sola bir bakalım. Nereye gidiyorsun dayı? Bu adam buraları bayağı yalamış tutmuş arkadaşlar herhalde. Bakalım ben de peşinden takip edeyim. Acayip kafamı karıştırıyorsun ya vallahi. Gide gele gide gele. Şurada sanki birisini gördüm arkadaşlarım. Aa, ya ben vurdum ya.
The revived flight will arrive in 1.
Ben vurdum, sen aldın kili ya. Ulan ne adamsın ya. Ulan ne adamsın ya.
Airdrop has been delivered.
Adamı ben yapıştırdım, kili sen aldın ya. Neyse arkadaşlarım, takımız biz. Bizim takımız. Sıkıntı yok. Şimdi onun arkadaşları vardır illaki diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Çıkalım yukarıya doğru. Koş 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 koş. Evet, 53 kişi kaldı arkadaşlarım oyunda. Biraz daha çemberin ortalarına doğru gidiyoruz. Şöyle sağa sola bakalım. Dikkat edelim. Aa, drop attı. Şöyle bir gezelim bakalım neler var. Arkadaşlar biri geliyor sanki. Evet, biri geliyor. Vay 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 vay. Bizim takım arkadaş değil arkadaşlar ha. Ya yanlış yere gidiyorum babam. Şimdi çemberin dışında kalacağız. Nesi varmış? Alacak bir şey yok. Devam et.
Evet, çemberin ortasına doğru gidiyoruz bayağı. Sevgili dostlar 48 kişi kaldı. Fena değiliz. Benim 3 kilim var sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu arkadaşın da 4-5 tane oldu galiba. Çember daralıyor. Evet, biz şeyin içindeyiz arkadaşlarım. Güvenli bölgedeyiz şu anda. Güvenli bölge dediğim çemberin içindeyiz en azından.
Chip terminal is almost ready.
Ya dayı korkutuyorsun beni ya. Şöyle bakalım bakalım neler var.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlarım. Bu arkadaş temkinli yaklaşıyor biraz.
The safe zone is collapsing.
Ben de şöyle sağa sola bakayım.
Airdrop has been delivered.
Koş bakalım. Koş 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 koş. Birini gördüm sandım arkadaşlar ya. Koş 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 koş. Biri mi var orada? Evet. Yok arkadaşlar, onu vuramayız ya. Çok uzak. Çok uzak. O birazdan nasıl olsa gelir buraya. Sıkıntı yok. O zaman yapıştırırız. Şu anda 39 kişi kaldı. Kaldı arkadaşlarım oyunda. Çok az kişi kaldı. 100 kişiden. Birisi ateş mi etti? Ya dayı beni bekle ya. Aha, yerde kapışma var arkadaşlarım. Aha da buradasın. Hop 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 hop. Nerede? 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 Evet. 5 kilimiz olmuş arkadaşlarım. Nereye gitti o? Evet, burada. Ben şöyle hemen kendime canımı doldurayım arkadaşlarım. Evet. Şimdi devam edelim. Ben göremedim adam, bir anda şey oldum ya. Neredeyse ölüyorduk arkadaşlar. Şöyle alsak biri. Şöyle bir bakalım sağa sola. Burada birisi vardı arkadaşlar az önce de. Nerede acaba, onu şey yapamadım.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Hoş bakalım. Bizim adam bizi bıraktı gitti. Şu anda oyunda 28 kişi kaldı sevgili dostlarım. İçeride 28 kişi var.
Bakalım ne yapabileceğiz. Şöyle burada dikkatli olmam lazım. Çünkü burada bir yerde birileri vardı arkadaşlar. Az önce gördüm. Bir ayak sesi. Hop. Neredesin?
Half of the teams are eliminated.
Git buradan. 6 kill. Evet, kaldı 24 kişi sevgili dostlar. Evet. Evet, devam edelim. Bizim adam manyaklaştı iyice ya. Nereye koşacağını şaşırdı arkadaşlar. <laughs> Şöyle bir de alalım. Kim kalktı ya? Kim dirildi? Birisini dirilttiler galiba. Arkadaşlarım artık çember bayağı daraldı. Birazdan burada kıyamet kopacak belli. Şöyle artık bir yere kendimizi güvenli bir yere atıp biraz daha sağa solu beklememiz lazım bence. Şimdi birazdan burası dolar. Evet, çember iyice daralmaya başladı. Şurada birisi var arkadaşlar.
Almost ready.
Evet, yapıştırdım arkadaşlar bir tanesini daha. 7 killimiz oldu. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar birazdan burası cehenneme dönecek. Hemen şurada canımızı fullleyelim.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Şöyle hemen sağa solu kesmemiz lazım buradan.
The safe zone is collapsing.
Dikkatli olmamız lazım.
Airdrop has been delivered.
Haydi gelin bakalım. Nereden geliyorsunuz onu da bilmiyorum ama. Uçak geldi arkadaşlarım. Drop atacak galiba. Nereye atacak? Şu bizim adamın yanına gidelim bakalım ne yapıyor bu manyak burada ya. Şöyle bir tepeye doğru çıkıyorum arkadaşlarım. Artık 13 kişi kaldık. Bu arada sevgili dostlar. 2 kişi biziz. 11 kişi var şu anda oyunda. Şöyle sağa sola bakmam lazım. Ne oldu? Ben de şu kuleye çıkayım yukarıya. Onun yanına. Beraber orada pusalım. Oraya da nasıl çıkmışsa o manyak. Hey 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 hey. Bizim gene birini öldürdü. Sevgili dostlar. Ya kime ateş ediyorsun sen mübarek adam? Oraya nasıl çıktın onu da bilmiyorum ki ben.
Evet şuradan. Of güzel mi? Güzel. Güzel.
The revived flight will arrive in 1 minute. Down to the last 5 teams.
Şöyle sağa solu keselim arkadaşlar. Yerimiz güzel. Arkadaşlar her tarafa hakim gibi görünüyor şu anda. Bakalım. Şimdi 7 kişi kaldık. Artık daha dikkatli olmamız lazım. Evet bir yerden. Şurada bir çatışmalar var. Buralarda bir yerlerde. Şimdi görebilirsek. Şuralarda bir yerlerde çatışmalar var arkadaşlar. Şimdi birazdan bu tarafta doluşacaklar. Çünkü çember bizim üstümüzde şu anda. Biz şu anda güvenli bölgenin içindeyiz. Muhtemelen şu evlerin birinde çatışma. Büyük ihtimal. Oho, iyice daraldı. Evet.
Airdrop has been delivered.
Evet şimdi çember geliyor arkadaşlar. Şimdi artık işte zurnanın zırt dediği yerdeyiz. 6 kişiyiz arkadaşlarım.
Chip terminal is almost ready.
5 kişi oldu. 2 kişi biziz. 3 kişi kaldı. Dayı nereye atıyorsun ki sen onu ya? Şimdi buralarda bir yerlerdeler arkadaşlar ama neredeler bilmiyorum. Bakacağız. Şöyle sağa sola.
The safe zone is collapsing. Only 2 teams left, getting close to victory.
Babam nereye ateş ediyorsun sen? Ben bir bilsem.
The last revived flight will arrive in Loading.
Bizim adam nerede onu da bilmiyorum ki arkadaşlar. Bizim gitmiş. Nereye gittiyse. Aha drop düştü. Bizim manyak gitmiş arkadaşlar. Burada. Ben de şöyle bir bakayım ona. <laughs>
We have a winner.
Kazandık sevgili dostlarım. <laughs> Evet. Evet. Battle Royale birincisi. Evet çıkıyorum sevgili dostlarım. Vay be. İlk Battle Royale'imizi kazandık arkadaşlar bu arada. Evet çıktım. Bu gurur da bize yeter artık. <laughs> Ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar. Ne yapacağız? Ne yapacak bakalım? Ödül ödül bir şey verirsin artık bize. Artık bir şey verirsin yani. İlk Battle Royale'imize özel. Evet. Yalnız şeyim de, partnerim de çok iyiydi arkadaşlar. Hakkını yememek lazım. Gerçekten ben 7-8 kill falan aldım. O da bir onu geçmiştir rahat.
Evet, şöyle ödüllerimizi aldık. Evet, ileri yaptık. Evet, 15 kill almış, 7 kill ben almışım arkadaşlarım. Yani ilk oyuna göre bence fena değil. Daha map'i bilmiyorum arkadaşlar. Oyunu tanımıyorum. Bence fena değildi. Umarım sizler de beğenirsiniz. Evet sevgili dostlarım. Call of Duty ilk Battle Royale bölümümüzün sonuna geldik. Bu videoların devamı gelecek arkadaşlarım bu şekilde. Tabii ben karakterim geliştikçe umuyorum, yani muhtemelen öyledir. Daha zor user'larla karşılaşacağım arkadaşlarım. Daha zor karakterlerle karşılaşacağım. O zaman daha herhalde zorlanacağım. Şu anda muhtemelen rütbem biraz düşük olduğu için herhalde beni biraz daha rütbesi düşük oyuncularla şey yapıyor, eşleştiriyor. Onun için biraz kolay geçti diye düşünüyorum. Ama yine de güzeldi, zevkliydi. Sevgili dostlarım, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Tabii ki kanalımıza abone olmayı ve o güzel yorumlarınızı yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın.